Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Abdülkerim Zeydan'ın El Veciz fi Şerhil Kavaidil Fıkhiyye isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Evet. El Kaidetu Es-Sabi'ate Aşarete, on yedinci kaide. Neymiş bakalım? El aslu idafetul hadisi ila akrabi evkatihi. El aslu, asıl olan sabit kaide nedir? İdafetul hadisi. Sonradan ortaya çıkan bir şeyi izafe etmektir. Neye? İla akrabi evkatihi, en yakın vaktine. Yani bir olay ortaya çıktıysa onu en yakın vaktine e, hamletmektir. Adam ne diyor? Yani mesela iki tarafın bilmediği bir şey var. E, bir şey ortaya çıkmış. İki taraf da bilmiyor. Birisi diyor ki bu olay e, üç sene önce yaşandı mesela diyor. O da diyor ki hayır, benim bu olaydan üç sene önce haberim yok. Yani sen üç sene ol- önce olduğunu söylüyorsun ama ben bu olayı şimdi duyuyorum dese şimdiki vakte ne olur? İsnad edilir. Tabi aksi delil gelirse o müstesna. Şerhul kaideti, kaidenin şerhi bakalım. Vakat beyyenetil kaidetu, bu kaide beyan edildi. Nerede? Fi ahiriha. Ahirinde, yani mecellede, diğer derste de fi ahiriha demişti arkadaşlar. Mecelleyi ahkam-ı adliyeye e, atıfta bulunuyor. Çünkü bu kaideler oradan alınma. Ve beyyenetul kaidetu fi ahiriha el ma'nel muradu, murat mana neyle? Bihadel kaideti. Bu kaideyle olan murat mana orada açıklandı diyor. Evet, iz şöyle ki o vakit ki ca'ya geldi fi ahiriha, bu mecelleyi ahkam-ı adliyenin sonunda geldi. Şimdi açıklıyor arkadaşlar. Yani şu ki ennehu şan izâ vaka ihtilafun, bir ihtilaf, bir anlaşmazlık ortaya çıktığı zamanda, nerede? Fi zamani hudusi emrin, bir işin ortaya çıkış zamanı hususunda bir ihtilaf ortaya çıktığında yunsebu, isnad edilir, nispet edilir, hudusuhu, o işin çıkışı neye? İlâ akrabil evkati lil hali. Şimdiki zamandan en yakınına, yani bulunmuş oldukları haldeki en yakın zamana bu iş isnat edilir, nispet edilir. Ne müddetçe mâ lem tesbut nispetuhu, onun nispeti ispat edilmediği müddetçe ila zemenin ba'idin, uzak bir zamana nispeti ispat edilmediği müddetçe, yani o iş en yakın zamanda olmuştur. Peki ve ta'lilu zâlike, bunun illeti, talili nedir? Ee, şöyle ki ennel hasmeyni, iki hasım, karşılıklı davalaşan yani hasımlar, el muhtelifeyni, muhtelif olan, Lemme ittefaka, ne zaman ittifak etseler, ala hudusi emrin, bir işin meydana gelmesi hususunda. Mesela iki tarafta ittifak, e, ittifak ediyor arkadaşlar. Bu şey yaşanmış. Bir olay var ortada. Bu olay yaşanmış. Mesela anlatacağı örneklerden birini söyleyelim. Nedir o? Ee, kadın, e, bir adam e, karısına ne yapıyor? Bayin talak veriyor. Tamam mı? Maraz-ı mevtinde veriyor yani. Ölüm e, ölüm hastalığına yakalandığı zaman da karısına bayin talak veriyor. E, ondan sonra arkadaşlar bayin talak niye verilir? Şey özür dilerim. Bayin talağı niye veriyor? Ee, aslında yanlış cümle kurdum. Bayin talak verdiği zaman da ne oluyordu arkadaşlar? Bu kadın ona e, miras olamıyor, şey varis olamıyordu. Bayin talakla boşadığı zaman da. Ama reci talakla boyas, boşasa bu müstesna. Şimdi kadın da diyor, gelip diyor ki e, bu adam beni boşadı ama meraz-ı mevtinde, yani vefatına yakın ölüm hastalığında beni boşadı dese. Çünkü e, bu boşamasından kasıt ne olur o zaman? Kadını mirastan mahrum etmek kastıyla e, boşadığını söylüyor. Bu adam beni diyor mirastan mahrum etmek için bayin talakla boşadı ama meraz-ı mevtte, yani ha, ölüm hastalığında boşadığı için ben e, dolayısıyla onun malına varis olanlardan biriyim dese. Ondan sonra e, va- varisler de diyorlar ki evet seni boşadı. Bak işte hudus eden ortaya çıkan şey ne? Boşamak. Her iki tarafta boşamayı kabul ediyor. Ama e, varisler diyor ki babamız seni e, sağlıklıyken boşadı diyor. Sağlıklıyken. O zaman ne olur arkadaşlar? El aslu izafetul hadisi ila akrabi evkati. Ne yaparsın? O, ortaya sonradan çıkan meseleyi en yakın vaktine, yani dersin ki maraz-ı mevtinde e, boşamıştır. Bundan dolayı kadın mirasa hak kazanmıştır. Tabi bu ne zamanda? İki tarafında delilleri olmadığı zamanda arkadaşlar. Delil varsa müstesna. Şimdi ona göre bakalım arkadaşlar bu meseleye göre. Ve ta'lilu zalike ennel hasmeyn, iki hasım, mesela diyelim o kadın ve e, ve diğer varisler el muhtelifeyni muhtelif olan lemme ittefaka, ittifak ettikleri zaman da ala hudusi emrin. Bir işin meydana gelmesi hususunda boşanma sabit. Ve da'a ahaduhuma, bunlardan birisi iddia etse neyi? Hudusehu fi vaktin. Bu diyor bir vakitte oldu işte şu vakitte oldu diyor. Ve da'al aharu, diğeri de iddia etse ennehu hadese fi vaktin. O da diyor ki hayır bu ortaya çıkmıştır bir vakitte, öyle vakit ki eb'ade min hazel vakti. Bu vakitten daha uzak bir vakitte ortaya çıkmıştır. Yani kadın diyor ki kocam beni meraz-ı mevtte bana bayin talak verdi, beni mirastan alıkoymak için. Ee, yani e, şeyler de varisler de diyor ki hayır babamız bu kadını daha eskiden, yani uzak bir zamanda sağlıklıyken bayin talak vermişti dese, ikisinde delil olmasa yani. Fema'ne zâlike, bunun manası nedir? Ennehum, onların ikisi, iki hasım, ittefaka, ittifak etmişlerdir. Ne üzere? Ala ennehu, şunun üzerine ki kâne mevcudan fil vaktil akrabi.
Bu e, birisi diyor ki arkadaşlar ittefaka ala ennehu kâne mevcudan fil vaktil akrabi. O en yakın vakitte olmuştur diyor birisi. Ve enfarada ahaduhuma, biri de münferit kalıyor. Ne hususunda? Bir iddiayı, iddiası hususunda ennehu kâne mevcudan kable hâzel vaktil akrabi. Bir dakika. Evet, bu yakın vakitten önce mevcuttur dese biri de. Yakın vakitten önce, bir dakika, burada ibarede yanlışlık var arkadaşlar ya. Bu böyle olmaması lazım. Şimdi fema'ne zâlike ennehu me ittefaka ala ennehu kâne mevcudan fil vaktil akrab. E doğru doğru kable, evet. O da diyor ki yani önce e, mevcuttu dese, yani daha uzak zamanda dese, vel aharu yunkiru hâzel hâzel iddia, bu iddiayı da diğeri inkar etse fel kavlu lil münkir, söz münkürün sözüdür. Çünkü el aslu idafetul hadisi ila akrabi evkatihi olur. Peki furul kaideti ve tatbik ve tatbikiha, kaidenin fer'i ve tatbikatları. Akarra ahadun, bir kimse ikrar etse neyi? Bideynin borcu, kime olan borcunu? Li ahadi veraseti. Varislerinden borcunu ikrar ediyor. Şimdi varisleri var. dört beş tane varisi var. Birine diyor ki yani e, şuna şu kadar borcum vardı diyor. Sümme tuvuffiye, sonra vefat etse fedda'a bakil veraseti, diğer varisler de iddia etseler neyi? Ennel ikrara, bu ikrar kâne fî maradil mevti, ölüm hastalığında olmuştur dese. Şimdi adam ne yapıyor? Şöyle bir ihtimal var. Adam merazı mevtte bilerek varislerinden birine borç ikrar ediyor ki kendisi vefat ettikten sonra miras miras hukukuna göre dağıtılacağı için o, veras, o varis daha fazla hak alsın diye ona borç diyor ki benim ona bir daire borcum vardı diyor mesela. Hani e, miras da dağıtılmadan önce borçların ödenmesi gerekiyor. Yani çocuk hem bir daireye alacak fazladan hem de diğer kardeşlerle eşit şekilde mirası bölüşecek. İşte böyle yapmak için meraz-ı mevtinde borç ikrar ediyor diyor. Bunlar diyor ki hayır, ne yaptı? İşte babamız bunu meraz-ı mevtinde ikrar etti dese. Vedda'al mukarral mukarrulleh mukarrulleh de dese ki yani kendisi üzerine ikrar edilen, yani e, alacaklı konumundaki kişi varis de dese ki ennehu kâne fî hâli sıhhati, hayır babamız sıhhatliyken miras bıraktı dese fel hukmu, hüküm nedir? Ennel ikrara, ikrar yunsabu ila akrabi evkatihi. Ee, en vakit, en yakın vakte nispet edilir. E yani ila vakti maradil mevti, marazul mevtine ne olur arkadaşlar? Ee, tak, e, nispet edilir. Niye? E, çünkü bu e, Kaideden dolayı yani. Neydi kaidemiz arkadaşlar? El aslu izafetul hadisi ila akrabi evkatihi. Eğer tersi varsa o zaman iddiasını ispat edecek. Niye? Liyennel maradı. Çünkü hastalık akrabe ilel mevti. Ölüme daha yakındır. Min hali sıhhati. Sıhhatinden daha yakındır. Ne müddetçe? Mâ lem tesbut sıhhatuhu. Sıhhati sabit olmadığı müddetçe ila zemenin ba'idin, uzak zamana. İspat edecek yani. E yani ila zamani sıhhati, sıhhat zamanına. Ve liyâze bundan dolayı kâne olmuştur. El fel kavlu kavl lil varaseti. Varislerindir. Maal yemin yeminleriyle beraber vel beyineti vel beyinetu delilse lil mukarrileh mukarrileh ise delil getirmesi gerekiyor. Beyineyi getirecek. Çünkü e, en yakın vaktine nispet ettiğimizden dolayı. Evet, ikinci misalimiz lev kâlel mahcur. Mahcur dese ki, mahcur neydi arkadaşlar? E, tasarruflarından engellenmiş kişi. Bu farklı sebeplerden olabilir. Yani aklı başında değil diye olabilir. E, veya e, çocuk olduğundan dolayı olabilir mesela. E, farklı sebeplerden hacır uygulanmış, yani akdi tasarruflarına engel koyulmuş. Yani o bir satış yapsa satışı geçerli olmaz. Bir şey satın alsa alışı geçerli olmaz. Velev kâlel mahcur, mahcur dese ki bi'tuke, sana bu ürünü sattım, bu şeyi sattım, ba'del hacri, bana hacır uygulandıktan sonra sattım dese yanlış bir satış yapıyor. Ve kâlel müşteri, müşteri dese ki bel kablehu, hayır sen bu sana hacır uygulanmadan önce sattın dese fel kavlu lil mahcur, söz mahcurun sözüdür. Çünkü en yakın olan nedir? Hacır uygulanmasıdır. Niye? Liyennel asle, çünkü asıl nedir? İdafetül bey'i, alışverişi, bu satın alma işini izafe etmektir. Ne ile akrabil evkati, en yakın vaktine. Ve o bu en yakın vakitte nedir? Vaktul hacri, ona hacır uygulandığı zamandır. Peki güzel örnekler getirmiş. Konu gayet iyi anlaşılıyor. Diğer örnek. İzâ talaka zevcetuhu. Evet, zevcesine talak verse, talakan bayinen, bayin bir talak verse bir adam, zevcetehu diyelim o zaman, özür dilerim. İzâ talaka zevcetehu, bir kimse eşine talak verse, talakan bayinen, bayin talak veriyor. Biz ilk konuda anlattığımız mesele arkadaşlar. Sümme mâte, sonra adam ölüyor biliyorsunuz, bayin talakta miras alamıyor. Kable en tenkadiye iddetuha, kadının iddeti dolmadan önce adam vefat etse. Feddaat, kadın iddia etse, feddaati zevcetu, kadın iddia etse, karısı yani, ennehu tallakaha bainen fi maradı mevti, bu adam bana ölüm hastalığında talak verdi diye bir iddiada bulunsa, fe talakuhu, onun talakı lehe olur. Yani onun talakı e, lehe, o kadın için olan talakı nedir? Talakı ferrin, yani bir firar etme talakıdır, min mirası, mirasından. Yani mirastan kaçmak için, bana miras vermemek için böyle bir talak verdi dese, Dolayısıyla feterithe minhu, yani ondan ne olması gerekir? Varis olmam gerekir dese ve kâlel verasetu, varisler de dese ki ennehu babamız ebaneha bu kadına bayin talak vermiştir ve ve fi sıhhatihi sağlıklıyken verdi dese felem yekün ferran mirastan kaçmak için değil bu dese felâ terithu yani dolayısıyla kadın varis olamaz dese fel kavlu kavlu zevceti kadının sözü karısının sözü geçerlidir. Vel beyinetu alel veraseti varislere delil, beyine getirmeleri gerekir. Neye dair? İspati iddiaihim iddialarını ispat için delil getirmeleri gerekir. Niye? Liyenne zevcete çünkü kadın tudiful hadisi e, ha, hadiseyi izafe etmiştir. Hadise e, ve huve at-talaku ila akrabil evkati o da talakı en yakın vakte e, isnat etmektir. Minel vaktil haziri bulunmuş oldukları halden. Ve ve zamanül maradi bu da hastalık zamanıdır. Peki diğer misal. Mâte müslimun bir Müslüman vefat etse ve lehu zevcetun. Bir de karısı olsa Nasraniyetun Hristiyan. Biliyorsunuz geçen derste okumuştuk. Buhari ve Müslim'de geçen hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam ne buyuruyor? Müslüman kafire, kafir de Müslümana varis olamaz diyor. Kadın da mâte Müslüman, Müslüman ölüyor. Hristiyan bir karısı var. Fecaet ba'de mevti. Kadın birden ölümünden sonra gelse ve kalet dese ki eslemtu kable mevtihi. Ben o ölmeden önce Müslüman oldum dese. Fe ene veraset fe ene verasetu minhu varisetu minhu. Ben ondan varisim dese, yani bak mirasa çökmeye çalışıyor. Ve kâlel verasetu varisler de deseler ki eslemti sen Müslüman oldun ba'de mevti babamız öldükten sonra Müslüman oldun dese felâ terithîne dolay minhu ondan dolayısıyla varis olamazsın dese li ihtilafi dini kuma inde mevtihi onun ölüm esnasında sen dinleriniz ihtilaf ettiğinden dolayı ona varis olamazsın dese fel kavlu lil veraseti söz varislerin sözüdür vel beyinetu ale zevceti karısının üzerine delil ver yapması gerekir, delil getirmesi gerekir. Evet. Çünkü yani daha önceden onun Müslüman olduğu, adam yaşarken Müslüman olduğu sabit değil. Adam vefat ettikten sonra yeni bir iddia ortaya atıyor. Bir zamanında diyor ki adam vefat etmeden önce yaptım diyor. O zaman onu ispat etmesi gerekir. Çünkü sonradan olan olaylar en yakın vaktine isnat edilir. Evet. Akarra ikrar etse li ahadi verasetihi. Yine aynı arkadaşa yukarıdaki ibarenin aynı şeyi, konu aynı, ibare farklı yani çeşitlilik olsun diye mi yoksa bir hata mı olmuş Allahu alem. Akarra li ahadi verasetihi. Bir kimse varislerinden birine ikrar etse bir deynin borç. Sümme mâte sonra ölse. Fahtelefel mukarru leh ma'al veraseti. Mukarru leh varislerle ihtilaf etseler fi vaktil ikrar. İkrar vaktinde yani borcunu söylediği vakit hususunda e, ihtilafa düşseler. Kalu Varisler dese ki ahiru vakte maradi mevtihi, ölümün ölüm hastalığının sonunda bunu ikrar etti dese ve kâle akarru akarra li, diğer de dese ki akarra li fi hali sıhhatihi, o bana sağlıklıyken ikrarda bulundu dese diğer de fel kavlu kavlul veraseti, varislerin sözü geçerlidir. Vel beyinetu alel mukarralleh, e, beyineyi mukarralleh getirecek. Yani kendisi üzerine itiraf edilen kişi. Peki diğer misal. İştara şeyen, bir kimse satın alsa neyle? Bir şartıl hıyari, hıyarı şart ile. Hıyarı şart neydi arkadaşlar? Adam e, bir şart koşuyor. İşte diyor ki bana üç gün mühlet ver, e, ürünü bir deneyeyim diyor. Bakalım hoşuma gidecek mi? Veya ne bileyim babama bir göstereyim falan gibi böyle bir vakitli, muayyen bir vakitte izin alıyor. E, yani ben sana getirebilirim, herhangi bir bahanem olmaksızın, herhangi bir ayıp kusur olmaksızın geri iade edebilirim diyor. Buna hıyar şart deniyor arkadaşlar. B bahsinde geçiyor muhayyeratlar. Evet. Limüddetin muayyenetin, muayyen bir vakitte. Mesela adam ürünü alıyor, diyor ki dört gün sonra sana getireceğim bu ürünü diyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri yani e, bu muhayyerlik en fazla üç gündür diyor. Ama müftanbih olan görüş e, İmameyn'in görüşü. Onlar muayyen bir vakitse eğer hıyar-ı şart, yani ne zaman ne kadar vaktin varı belirli, belirlerlerse olur. Adam mesela ne diyor? Kardeş bana yedi gün mühlet ver diyor. Ee, eğer diyor beğenmezsem getiririm. yedi gün geçtikten sonra bir şey demezse otomatikmen akit geçerli oluyor. Değil mi? Mesela internet sitelerindeki satışlar da şu anda öyle oluyor. Bildiğim kadarıyla internetten bir ürün aldığın zaman da yani iki hafta içinde mi artık neyse yani e, ehline malum veya on gün artık bilemiyorum. E, o vakitlerde iade etmediğin zaman artık iade edemiyorsun. Ama o vakitler içinde herhangi bir bahanen olmadan ne yapabiliyorsun? Ürünü iade edebiliyorsun. İşte bir nevi bu hıyarı şart oluyor. Peki sümme ba'de mudiyyil müddetil hıyari. Sonra bakın muhayyerlik müddeti bittikten sonra, yani dört gün mühlet istemiş, dört gün geçmiş. C müşteri, müşteri gelse liyeriddehum malı iade etmek için ilel bayi bayiye. Neyle? Bir hıyarı şartı, hıyarı şartıyla kailen şöyle diyerek. İnnehu feshul bey, e, bey'i hilalu müddetil hıyari. İnnehu nedir? O kişi feshul bey mi diyelim artık, mastar yapalım. Beyi feshetti. Özür dilerim ya, bunu fiil mazi yapalım. İnnehu fesahal bey'a Bey'i feshetti bu kişi, yani müşteri ne zamanda? Hilale müddetil hıyari. Muhayyerlik müddetinin içerisindeyken alışverişi feshetti dese, böyle diyor. Ben diyor e, kardeşim diyor, ben bu malı e, almaktan muhayyerlik müddeti içerisinde vazgeçtim dese. Ve kâlel bâyi'u, bayi de dese ki hayır, fesahte ba'de mudî müddetil hıyari. Muhayyerlik müddeti bittikten sonra sen bunu feshettin kardeşim dese, fela, fela, dolayısıyla fela yesihu feshuke, senin feshin caiz olmaz, bu ürünü almak zorundasın dese, fel kavlu kavlül bayi, bayinin sözü geçerlidir. Niye? Li idafetil feshi, feshi izafe ettiği için nereye? İlâ ekrabe evkatihi, en yakın vaktine, min minel vaktil hadiri, şimdiki vakitten en yakın vakte izafe ettiğinden dolayı. O vakit de nedir? Ve ve ba'de mudiyyi müddetil hıyar, o da muhayyerlik müddeti dolduktan sonradır. Allah'ın izniyle bayağı örnek getirdi. İnşallah konu tamamen anlaşılmıştır diye ümit ediyorum. Min müsneye, min müstesneyatil kaideti, kaidenin istisnaları, her şeyin bir istisnası oluyor. Mâte zimmiyun nasraniyun, Hristiyan bir zimmi vefat etse. Neydi arkadaşlar zimmi? Pasaportlu kafir. Yani Müslüman devletinde belli şartlar, belli kurallar altında yaşayan ve Müslüman şeyine, Müslüman e, yasalarına, Müslümanların devlet yasalarına tabi olan kimseler arkadaşlar zimmi. Fekalet, bu zimmi dese ki, şey, fekalet zevcetuhu, zimminin karısı dese ki eslemtu kable mevtihi. Ben bu adam, işte burası yanlış arkadaşlar. Şimdi e, şöyle diyor bak, eslemtu kable mevti, ben o ölmeden önce Müslüman oldum dese. Ya ölmeden önce Müslüman oldum dese zaten affedersiniz e, va, e, şeyden, mirastan zaten men ediliyor. Ve kâlel verasatu eslemtu ba'de mevti dese. Arkadaşlar tamamen değiştiriyor şu kableyi, olabilir müstensih hatası yazarken. E, kusursuz bir kitap arıyorsak Kur'an-ı Kerim. Burayı ba'de yapalım arkadaşlar. Yoksa meselenin içinden çıkılmıyor başka türlü. Burayı da kablo yapalım. Mouse'la da harika yazıyoruz. Heh. Mâte zimmiyun nasraniyun, Hristiyan bir e, zimmi vefat etse. Fekalet zevcetehu, zevcetuhu özür dilerim. Onun karısı da dese ki eslemtu ba'de mevtihi. O öldükten sonra Müslüman oldum dese. Çünkü arkadaşlar ne demiştik? Müslüman kafir, kafir de Müslümana varis olamaz. E şimdi bu kadın öncesinde Müslüman olmuş olsaydı zaten ortada bir tartışma olmaz. Mirastan pay alamazdı. Ama bu kadının Müslüman olduğu ortaya çıkıyor. Diyor ki ben bu adam öldükten e, sonra Müslüman oldum diyor.
Ve kâlel verasetu, varisler de dese ki eslemte, eslemti, sen Müslüman oldun kable mevtihi. Babamız ölmeden önce sen Müslüman oldun dese fel kavlu kavluhum. Onların sözü geçerlidir. Neyle beraber? Ma'ennel kaidete, kaidenin gerektirmesiyle beraber elleti nahnu fi sadediha, bizim şu an anlatmış olduğumuz kaidenin gerektirmesiyle beraber neyi? Takdi en yekûnel kavlu, kavlin olmasını hüküm vermeye gerektirdi. Ne? Kavluha, kavlinin. Yani kadının kavli geçerli olması gerekirdi. Niye? Çünkü e, el aslu idafetul hadisi ila akrabi evkatihi. Bir işi biz en yakın vaktine e, ne yaparız? İsnad ederiz. Şimdi ama arkadaşlar burada ne var? Bu geçen anlattığımız bir saatlik şey vardı ya, el aslu bekav mâ kâne alâ mâ kâne'de istishabtan bahsetmiştik değil mi? İstishab neydi? Şimdiki e, geçmiş zamanı söyleyip şimdikiyle de sabit olmaydı. Bir de istishabı maklub vardı değil mi arkadaşlar? İstishabı maklub da şimdiki zamanda olan bir şey geçmiş zamanı da ispat etmekti. İstishabı hatırlarsak eğer. Burada kadın istishab yapıyor. Yani diyor ki e, ben diyor e, şimdi Müslüman oldum. E, affedersiniz, ben eskiden Müslüman değildim diyor. Ben eskiden Müslüman değildim, şimdi oldum diyor yani. Hani eskiyi yeniyle ispat ediyor. E, varisler de diyorlar ki hayır, bu vefat ettikten sonra e, Müslüman olmuştur diyor. E, dolayısıyla yani müdafaa olarak o da istishabı hakiki yapar ki eğer şimdi Müslümansa daha öncesinden de Müslümandır demek istiyorlar. Peki bu kavli alan var mı arkadaşlar? Yani kadının e, dediğini alan var mı? El hadisu ila akrabi evkati yapan var mı? Var. Ve bi kâlel İmam-ı Züfer rahimehullah. İmam Züfer böyle e, delil almış kendine. Ama ve innema ancak haracu an hadil kaideti, bunlar yani bu mesele bu kaideden çıkmıştır. Niye? Liyecli tahkimil hali. Halle hükmetmek gerektiği için. Nedir o? Ve bu da enne sebebel hirmani minel mirasi, mirastan e, mahrum kalma sebebi huve o ihtilafu dini, dinlerin ihtilaf etmesi sabitun fil hali. Şimdi sabittir. Feyesbutu fil madi, geçmişte de sabit olmuştur. Yani e, şimdi istishab neydi? Sadece müdafaa yapılıyordu arkadaşlar. İstishapla sadece müdafaa yapılıyordu. Yeni bir hak istihkak, yeni bir hak iddia edilemiyordu. Şimdi e, bu e, varisler, kafir olan varisler e, ne yapıyorlar? İstishabı hakikiyi kullanıyorlar. Diyorlar ki bu şimdi Müslüman olduysa Geçmişte de Müslümandı diyorlar. Ee, kendi haklarını müdafaa etmek için bu geçerli olur. Ama kadın ne diyor? Kadın istishabı maklup yapıyor. Diyor ki ben eskiden Müslüman değildim, yeni Müslüman oldum diyor. Yani eski vakti yeniye şey yaparaktan akrabı evkatı kullanmak istiyor. Yani en yakın vakte benim Müslümanlığım isnat ediliyor diyor. Ama burada istihkak olacağından dolayı da istishabta da istihkak değil, sadece e, ne olurdu? Savunma olurdu, defetmek olurdu. Burada olmamış oluyor arkadaşlar. Bir istisnası oldu. Evet. Velev iştara insanun şeyen, bir kimse bir şey satın alsa, sümme câe, sonra gelse, liyeruddehu alel bayi, ona bayiye iade etmek için gelse, bi aybin fihi, kendisinde bulunan bir ayıpla gelse. Neyden sonra? Ba'de enkâne e, istamelehu, onu kullandıktan sonra gelse. Nasıl bir kullanmakla? İstimalen, bir kullanmakla ki yufidur rıda bihi, ondan rızayı ifade eden, ne olarak? Maiben, ayıplı olarak. Yani ayıplı olarak E, kullanmayı ifade eden bir şekilde kullanarak, kullandıktan sonra ürünü getirip ayıp var diye iade etse. Fekâlel bâyi'u lehu, bayi ona dese ki enneke sen istameltehu, bu ürünü kullandın, ba'de ittilâike alel aybi, sen bunun ayıbını bildiğin halde kullandın dese, fesakata hakkuke fir reddi, dolayısıyla iade etme hakkın doldu dese, ve kâlel müşteri, müşteri de dese ki inneme istameltuhu, ben onu kullandım, kablel ittilâil alel aybi, ben ayıpları bilmeden önce kullandım dese, fel kavlu lil müşteri bi yeminihi, söz müşterinin sözüdür yeminiyle beraber. Ve ta'lilu zalike, bunun talili nedir? Enne hıyarel aybi, hıyarul ayıp fi hâzel misal, bu misalde kad sebete lil müşteri, müşteri için sabit olmuştur. Ne zamanda? Hile şirai, satın alma anında sabit olmuştur. La mahalete, yani başka bir şey ihtimal yok. Feyukarru bekauhu, onun devam etmesi ikrar edilmiştir. Ne zamana kadar? İlâ en yucede el muskatu yakinen, yani onu iskat edecek, o hakkı düşürecek bir şey yakinen e, bulunana kadar e, bu devam etmiştir bu ayıp. Niye? Lienne mâ sebete bi zamanin, çünkü bir zamanda sabit olan e, fel aslu, asıl nedir? Bekauhu, onun devam etmesidir. Evet. Neydi? Mâ sebete bi zamani yuhkemu bi bekahi mâ lem yuced delilun. Değil mi? Ala hilafi demiştik yani. Belli bir vakitte sabit olan aksi delil gelmediği sürece o hal üzere devam eder. O da ne sayılır arkadaşlar? Bu kaydı işte e, izafetül hadisi kaidesinin, şu an içinde bulunmuş olduğumuz kaidenin e, yerine tercih edilen kaide oluyor. Hatta yekumet delilu ala hilafi, zıttına delil gelene kadar. Evet. Fedda'vel bayi'i, bayinin iddiası, e, neyi iddiası? Sukutal hıyari sabiti lil müşteri. Müşteri için e, muhayyerlik hakkının sabit olduğunun düşmesi iddiası tekün olur. Ala hilafil asli mütekarriri, ikrar edilen aslın, sabit olan aslın hilafına olur. Evet.
Felev e, tabbakna hâzihil kaidete. Şayet biz bu kaideyi e, tatbik edecek olsak fehakemne ennel kavle kavlel müşteri ve hükmetsek söz müşterinin sözüdür diye binaen ala hâzihil kaidet, bu kaideye binaen nedir o? İzafetul hadisi ila akrabi evkatihi, işte işi en yakın vaktine e, ikrar, e, ikrar etsek yelzemu lazım gelir minhu ondan ne? Naklu zâlikel emri sabiti. Bu sabit işi bozmamız gerekir. Elle de öyle. Bu da yanlış arkadaşlar. Şu ibare de yanlış. Allahu Ekber ya. İkinci yanlış. Müşteri değil arkadaşlar burası. Özür dilerim. Bakın diyor ki felev tabbakna, biz tatbik etsek neyi? Hâzil kaidete. Bu kaide ne yani arkadaşlar? El aslu izafetul hadis ila akrabi evkatiha sözünü biz tatbik etsek fehakemne hükmetsek neyi? Ennel kavle kavil nedir? Kavlül bayi'i. Zaten müşterinin değil arkadaşlar. Bayinin sözü geçerlidir desek. Çünkü bayi bunu söylüyor. Bayi yazamadık. Allah selamet versin. Neye binaen? Binaen ala hadil kaideti. Bu kaideye binaen o kaide nedir? İzafetül hadis ile akrabe evkati yapsak yelzemu gerekir ne? Minhu bundan naklu zalikel emri sabiti. Bu sabit işi nakzetmemiz, bozmamız gerekir. Elle öyle sabit olan şey ki lem e, neteyekkan zevaluhu. Zevali ortadan kalktığı yakin şekilde bilinmeyen bir şeyi ortadan kaldırmış oluruz. Felizalike bundan dolayı kânel kavlu lil müşteri. Söz müşterinin sözü olmuştur. Fi bekai hıyarihi, muhayyerliğinin devam etmesi hususunda. Evet arkadaşlar, bu, bu derste iki tane ibare yanlıştı. Oraya güzel odaklanırız. Güzel mütalaa edersek anlaşılır Allah'ın izniyle. Evet, iştara şeyen, bir kimse bir şey satın alsa, sümme câ liyeruddehu, onu iade etmeye gelse alel bayi, satıcıya. Neyle? Bir hıyar rü'yeti, hıyar rü'yetle. Yani görmedim ben bu ürünü, görmediğim ürünü aldım, abi baktım beğenmedim diye gelse. Fekalel bayu, bayi de dese ki inneke radite bil mebi'i. Sen maldan razı olmuştun. Neyden sonra? Ba'de ma ra'eytu. Gördükten sonra sen maldan razı oldun dese. Fesakata hıyaruke. Dolayısıyla senin muhayyerliğin düştü dese. Ve kâlel müşteri, müşteri de dese ki raditu bihi. Ben bu ürüne razı olmuştum. Kable en erahu, görmeden önce razı olmuştum dese. Felem yeskutu hıyari. E, benim muhayyerliğim düşmedi dese. Fel kavlu lil müşteri. Söz yine müşterinin sözüdür. Halbuki biz bu kaideye göre çalışsaydık ne olacaktı arkadaşlar? E, bayinin sözü geçerli olacaktı. Bu da bu kaidenin bir istisnası olmuş oldu. Evet, burada kaldık arkadaşlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.